Ben Adana'dan geliyorum. Ben aslında Niğdeliyim. Niğde Çamar'ın içindenim. Depremin olduğu gün ben evdeydim. Bizimki 8 katlı bir yer. Ben 6. katta oturuyordum. Deprem 4'ü 20 geçe oldu genel olarak da. 4'ü 20 geçe deprem olduğunda ben kalktım. Zı zı sallanıyor. Kapılar pencere açılmış. Devamlı sallanıyor. Bir iki dakika sallandı. Kalktım. Şükür Allah, şükür Allah dedim. Neyse teheccüd kıldım, yattım. Sabah oldu. Namazı kıldım. Sabah namazını. Tekrar kahvaltı yaptık. Dedim zaten haberler geliyordu. Yıkıldı binalar diyerekten. Bir bina çökmüş 90 kişi ölmüş. Bir bina çökmüş 80 kişi ölmüş. Bir aileden 5 kişi, bir aileden 5 kişi. Gideyim bakayım dedim. Öğlen 1'e 10 geçiyordu. Öğlen namazına kılayım da çıkayım bakayım dedim. Öğlen namazına baktım. Sünneti kıldım. Farza kalktım. Kalkamadım yani namazda. Öğlen namazında ikinci deprem oldu. İkinci deprem olunca gayrı çıktık merdivenden. İkinci depremi de yaşadık. İkinci depremden sonra herkes bir yerde, herkes bir şeyde, kimi yolda, kimi barkta, kimi şeyde, kaçan kaçana, göçen göçene, yağmur yağıyor. Yani millet perili perişan, yani binada kimse kalmadı.
Peki efendim yakınlarınızdan kaybettiğiniz oldu mu?
Yakınlarımız, tanıdıklarımızdan ailece 5 kişi bir kaybettik tanıdıklarımızdan. 5 kişi bir, 3 çocuk 2 anne baba 5. Yine aynı yani 15-20 kişi gitti tanıdıklardan yani. Bir binadan, bizim binanın sağında gitti 5 kişi, solunda gitti 5 kişi. Karı koca 3 çocuk. Yani yerle bir oldu. Kalan bir kişi, 2 kişi. Şimdilik işte millet kimse kalmadı siteden. Yani herkes bir yerde. Ben de oğlum var işte, buraya geldim. Oğlumun birisi İstanbul'da, orada 20 gün kaldım. Şimdi burada benim oğlum burada, bunun yanına geldim işte. Burada kalacağım biraz. Allah korusun. Abi depremi yaşatmasın hiçbir devlete, hiçbir memlekete. Yani milletimiz, devletimiz sağ olsun. Yani bu milletimiz de devletimiz de yani sağır oldukça bu şeyi atarız. Atlatmayı da düşünüyoruz yani, atlatırız. Geçen sene Şey oldu, korona oldu. Biliyoruz, hepten yaşadık korona. Millet ana babadan, kız oğlandan, baba kızdan kaçıyordu. Şimdi de milletimiz kucak açıyor yani nereye gitsen deprem oldu dolayı kucak açıyor yani. Bunlar hep yani Allah takdiri, Allah'ın ilahisi işte. Yani yaşıyoruz, yaşayacağız. Yani bunlar geçen sene hep kaçıyordu. Bu sene de herkes toparlıyor. Yani kapısını açıyor, penceresini açıyor, yardım ediyor, yardım yapıyor. Allah razı olsun herkesten, herkesimizden. Allah hepimizi korusun.
Valla saat 4'ü 17-20 geçiyordu işte, yatıyorduk. Eşim kaldırdı, deprem oluyor dedi. Biz de çıktık. Kaçacak yer bulamadık yani. İlk önce bir balkona çıktık. Ondan sonra deprem 40 saniye sürdü zaten. 40 saniye sürdükten sonra aşağı indik. İndikten sonra benim evin 200 metre ilerisinde bir bina yıkıldı. Bina yıkılınca Barış Manço Bulvarı'nda şokun dibindeydi. Üstünde bir bayan, ihtiyar bir bayan çıktı kendi kendine en üstten. Sonra 3 kişi daha kurtardılar. Biri çocuktu. Gerisi hepsi rahmetlik olmuştu. Yani çok kötü bir şey. İkinci depremde zaten tam götürdü binaları. Hasarlı bina çok. Allah razı olsun belediyemizden. Bize sahip çıktı. Çadırları kurdu. Yemeğimizi verdi. Yani ondan sonra da işte yapacak bir şey yok işte.
Peki can kaybınız oldu mu yakınlarınızdan?
Yok, can kaybı yok. Allah'a şükür can kaybı yok. Çocukları falan aradık hepsini. Can kaybı falan yok. İşte bir kaynımın evi orta hasarlıydı. O işte eve giremiyor. O kira bir ev buldu. Kiraya çıktı. Herkes bekliyor.
Peki efendim eşyalarınızı falan kurtarabildiniz mi?
Bizde bir şey yok. Yani apartmanda bir şey yok. Oturduğumuz apartmanda bir şey yok. Sade duvarlar çatlak. Duvarlar çatlak. Başka bir şey yoktu yani. Allah kimsenin başına vermesin. Kimseye de göstermesin böyle bir, ne diyeyim yani. Balkonda duruyorduk, ölümü bekliyorsun. Ya duracak ya ölecek. Başka hiçbir şey yok.
Adıyaman'dan geliyor bu.
Adıyaman'da deprem oldu. Nasıl, kaybınız var mı?
Deprem yok da şimdi insan olsa sana olan zarar bana da olmuş, bana olan sana da olmuş. İnsan bir dünyayla bütündür. Yani insanla güzel ama ha, bitmiş zaten. Bir daha Allah diyor ki böyle yani katmış, zenginlikmiş. Önce insanı seveceksin, sayacaksın. Dünya insanla güzel. Yani insan olsa iki kattan fazla yapmak şey. Haram değil de kendi kendi düşmanı oluyor. Mesela buralarda çok gezdim ben. Yani oturulacak yer değil baba.
Yani nasıl? Allah'ın verdiği bu dünya karıncaya yeter, hayvana yeter, bize yeter. Yani Allah'ın bereketi öyle güzel ki ama ne yazık ki biz yapmıyoruz. Nasıl yapmıyoruz? Hep kibirlik, hep hor görmek, hep yani bilum boş işler. Canım ciğerim yani nasıl seni seviyorsam insan insanın aynasıdır. Yani hep öyle olması lazım. Kibirlik iyi değil, insanlık öyle güzel ki. Bak hatta yılan demiş ki ben insana hasret gitmişim ki bakayım bir insana. Allah insanı çok güzel yaratmış. Ama diyor insan çok vicdansız. Ne kadar o bende korkuyorsa ben de o kadar ondan korkuyorum. Ama öyle olmaması lazım. Diyor cennet istersen incitme canı, sebep istersen öldür ilanı. Yok ilanı değil yani kendini nefsini öldüreceksin. Böyle olsan hiçbir zarar insana Allah sen tırnağını yere değmesini istemez mi? Adıyaman'da olsaydın herkes görürdü baba. Ha, yani insan bal arısı, bal toplamak çok zor değil mi? Bak bal arısı tek bir tane, o diyor ben seni yordum, o diyor ben seni yordum. O kadar güzel vermiş ki insan da bal arısı gibi olması lazım. Ne yazık ki değiliz. Ha, yani bal arısı gibi sen o bazen oğur kaldırıyor ha. İnsan da öyle olması lazım. Öyle olsa yani demin söyledim, Allah insanın tırnağını yere değmesini istemez. Ha, hoşça kalın, dostça kalın. Allah sizi gibi güzel insanları, yani bunlar hep şeydir. Mesela birisi demiş ki sen güzel akıl nereden aldın? Diyor ki böyle güzel insanlardan aldım. Çok gezen bilir, çok okuyan, çok gezen bilir. Çünkü sen dünyayı geziyorsun. Her yeri, her insanla görüşüyorsun. Allah bu günleri bir daha hiç kimseye vermesin baba. Öpeyim seni.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgi.
Tamam canım.
Geçmiş olsun diyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Geçmiş olsun, sağ olun.
İyi günler.